Işıltı eğer istiyorsanız katabilirim içerisine.
İlk önce meditasyon yapabilir miyiz?
Tabii ki.
Gözlerinizi kapatın on beş saniye. Sadece kapat. Ve sadece on beş saniye bekle. Evet, bırakabilirsin. Relax, tamam. Şimdi makyajımıza başlıyoruz. Ama ben makyajımı yaparken de siz de sabit olursanız ben de sabit olacağım.
Elimden geleni yapacağım.
Siz sabit olamazsanız ben zaten sabit olamam. Bir ikizler burcuyum.
Evet.
Benimle sakın şeye girme.
Biz de ben de hava grubuyum, ben de kova burcuyum.
Okey.
İşte bakalım ortada buluşalım.
Yani relax.
Bir herkes bir adım gelsin.
Relax. Aynen.
Ama bu arada on dokuz yaşındayım. Hani yaşımı büyük gösterecek bir makyaj yapmanızı istemiyorum.
Hı hı. Tabii.
Yani ona göre hani yüz hatlarıma uygun bir makyaj.
Hı hı. Büyük. Ha, yüz, ha, yüz hatlarınıza uygun olacak. Ee, elmacık kemikleriniz birazcık geride. Onu birazcık dışarı çıkartabiliriz kontur uygulamasıyla.
Ha, kavraya bir şey çıktı. O Abdurrezzak koydum. Onun ismi Abdurrezzak.
Evet. Aynısı bende de çıktı.
Aa, tabii bu yani onu özenle beslerim, saklarım. Tabii o önemli. On, oğa isim verdim. Yani nazik davranırsın boğa.
Aynen.
Davranırsan boğa çok sevinirim.
Hiçbir şey olmaz, merak etme.
Ee, bayağı bir ağır bir makyaj yapacağım size bugün. Benden istediğiniz bir renk tonu var mı?
Ya şu tonları kullanalım bence derim.
Sarı tonları.
Evet.
Ama saçınız da sarı ya, birazcık daha gözü ön plana çıkartabilir miyiz diye düşünüyorum ben.
O zaman ee, koyulaştıralım. Siyah.
Ben mürdün düşünüyorum ama siyah değil de mürdün düşünüyorum ben böyle. Sizin gözünüze mürdünün daha iyi gideceğini. Ondan sonra burnunuzu kontur yapıp birazcık daha incelteceğim. Yüzünüzü birazcık daha küçülteceğim. Böyle bu şekilde çalışmak istiyorum izin verirseniz.
Tamam, uygun benim için. Fondöten en son mu sürüyorsunuz?
En son. En son, evet. Çünkü yaptığımız farlar cildinize döküldüğü zaman
Hmm. Onları temizlemek zorunda. Yani yeni bir şey öğrendim şu an.
evet. Daha çok şey öğreneceksiniz benden.
Evet.
Çünkü ben buranın en akademi olarak benim akademi, akademi geçmişim de var. Yani yurt dışı gibi.
Yine böyle makyaj dedim sana o, o kadar çok yakışmaya bak makyaj ba. Öyle çok fazla makyaj, bir aynaya bakarım çok fazla makyaj görürüm. Vallahi biri basarım sana. O ne diyeyim başla diyeyim onu sana.
Efsane beğeneceksin.
Ama seni de sevdim.
Can'la aranda tam olarak ne var?
Özge Hanım havalara gir.
Çünkü bayağı böyle artık e,